Tertemiz bir insan, bir yüksek ve ulu yüce ruh. Sevgili Cenk ablamızdan bahsediyorum sevgili izleyiciler. Ablam! Hoş geldin canım ablam.
Yavrum.
Bedenlenmiş miydin sen?
Bedenlendim. Bizim e, şey yok mu Ayşe? O demiş e, bu hipnoz saati bozulmuş. Ya ne hipnoz manyası? İki sallayınca hemen hipnoz gene.
<laughs> E, yani uyutuyor ablam ya. Ne varsa senin saatinde.
Ha. Hayır bozuk değil.
Bir
Bozuk olsa uyut, uyutmaz.
bakayım ben anlarım bozuk mu değil mi? Durmuş ablam bu. Pili bitmiş.
Güzel kızı hipnoz içindeki enerjiye bakacaksın.
Ha. Ha ama saat bozuk yani onu söyleyeyim.
Saat bozuk, hipnozu çalışıyor. Önemli olan o. Hipnoz özelliği diyeyim sana, anla.
Peki saat Peki saati de çalışsa mesela ayarladığın saatte hipnoz etme özelliği var mı?
Uuu. Bir yokladılar bu.
Ee, Bagua mı Jagar mı?
Bagua!
Jagar daha çok yoklar seni canım ablam benim.
Bagua bu. Yok yok, Bagua da sağ olsun.
Burada mı içeride mi?
Bagua içerideler.
Burada da birileri var gibi. O tarafta bir kimse var mı?
Ha, yok sana, sana öyle geliyor güzel kızım.
<laughs> Evet. Hoş geldin canım ablam benim.
Hoş bulduk yavrum.
İyi gördüm seni. Astralde durumlar biraz düzelmiş gibi.
E, iyiyim.
Geçen sefer kaos vardı.
Güzel, fena değil. E, vardı. Onlar biraz toparlandı. Öyledir o e, retrolara göre falan. Bu arada Merkür retrosu e, bitti biliyorsunuz yirmi beş Nisan'da.
<laughs> Bir sonraki retro ne zaman canım ablam?
<laughs> beş Ağustos'ta güzel kızım ama şimdi Z- Zeus şey dedi yani dedi bu e, retroları çoğaltsak falan bir Venüs retrosu dedi.
<laughs> Aa çok mesafe bekleyemem. Ben bir otobüse bineyim. <laughs>
Ben de hop falan diye ayaklandım.
Allah Allah.
Venüs, şimdi retro dediğinde bu gezegen hafiften yavaşlıyor. Yavaşlayınca bizim bütün işler de yavaşlıyor. Hani böyle kimi günler dersin ya, ya bugün geçmedi niye?
He.
İşte o retrodan.
Hiç yeni retro açılmıyor mu canım ablam? Çünkü <laughs> Mer- Merkür retrosundan falan bahsediyor.
Heh, ben de onu dile getirdim yani o Venüs deyince o dedim yani Satürn retrosu yapalım, hem böyle etrafında onun yüzüğü var.
Evet. Çok mantıklı.
Daha dikkat çeker dedim. Bir de Merkür Merkür Başaklara yükleniyoruz.
He.
Başaklara yüklenmeyelim dedim o kadar yani birazcık da e, Satürn de biliyorsun Oğlakların. Oğlaklara dedim bir şey yapalım.
Biraz oğlaklara yüklenmek lazım.
Bu işte bakayım bir düşüneyim dedi. Belki haftaya e, Satürn retrosunu başlatıp işte beş Ağustos'taki Merkür retrosuna da bir böyle şey gibi ön grup gibi olsun falan.
Selamımı gönderdin mi geçen ablam şeye, e, Zeus'a?
Zeus'a gönderdim, gönderdim.
O bana hiç selam falan söylemiyor mu?
<laughs> Ne diyor, olur mu?
Yani sormuyor mu hatırımı ne yapıyor, ne ediyor falan. Ya o kadar çünkü kendisinin reklamını yapıyoruz sayılır. Burada e, seninle yaptığımız programlarda sürekli Zeus'tan bahsediyoruz. E, itibarını biz koruyoruz.
Evet. Sana selamını o küçük sinekle gösterdi, gönderdi.
Evet sağ olsun. Zeus bu mu?
Ben dedi işte e, seni nasıl görüyorum anla gibisinden bir mesaj olarak diye ben algıladım, öyle okudum.
Ben öyle algılamıyorum. Ben kötüye yormuyorum mesajları canım ablam. İyiye yoruyorum.
Aferin güzel kızım.
Sağ ol canım ablam benim. Ablacığım e, peki bu sevgili e, nedir o senin bir bebekler vardı. Voodoo bebekleri şudur yani ticari olgular nasıl gidiyor?
Voodoo bebekleri. Almıyor kimse. Enflasyon herhalde.
He, pahalıya satıyorsun tabii.
E, bu bakayım. Ha işte bu Satürn retrosu olursa bir satışlar artar belki o hani. Yani kimse bizim ülkede öbürüne e, kötü aman ben de aman kem göz aman şey falan kimse kimseye büyü yapmak istemiyor.
Hmm. Peki fallanan fandalye falan açık mı? Falafel falan.
Açık açık açık.
E, o follower'ların devam yani.
Bir tane o e, şeye roof açacağım bir tane. E, ona isim arıyorum.
Ee, Fall Roof.
Fall roof gibi bir şey düşünüyorum. E, orada hem daha gökyüzüne yakın hem gökyüzüne bakıp orada direkt yıldızlarda hani bak işte bu görüyor musun? Bak biraz ona fal, o follower'larım zaten onlar benim için.
Fall Love Me koy canım ablam benim. Follower'lar. Hmm.
E, şey bu arada tabii bu e, astrolojiyi kötüye kullananlar da var. Şimdi bu şampiyon olacak diyor. E, yüzde elliye yüzde elli şans. Salla. Ben bilmiyor muyum?
Ee, evet.
Ben senelerdir kim şampiyon olacak?
Tanıyor musun canım ablam böyle kişileri? Yani böyle bir takım spekülasyonlar oluşuyor.
Tanımam, tanımam hiç piyasanın dışında.
Yok şu şampiyon olacak, bu şampiyon olacak.
Bizim e, şeyindir, bizim tarotçu Fatma'nın adamıdır o. O da öyledir. Katakulli peşindedir hep.
Ama bak mesela o e, coin moin olayına gir. Sen de coin olayı falan biz, bence sana da bir coin yapalım canım ablam benim.
Ama o şey değil mi ya, N F T'ye soktun beni, aldım benden on bin lira. E, ne oldu N F T?
N F T patladı canım ablam. O gitti o.
E, ama işte patladı. Ben sana dedim, ben gördüm N F T patlayacak dedim. Olmaz dedim.
Ha, sen görmüş müydün o zaman?
Ay.
<laughs> Patladı. Şimdi mi patladı canım ablam?
Patladı o bulgur. Yani şu yoğurtlu bulgur yapmayın çocuklar öğle yemeğinde. Ucuz diye bulgur yapıyorlar.
Allah Allah.
Ben de yani benim çocuklar ne yiyorsa onu yiyorum diyorum da.
E, yoğurttandır o. Bulgurdan olmaz canım ablam. Ekşi yoğurt kullanmışlardır.
Olabilir.
Peki <laughs> e, coin, token, moken falan bu olaylara girmeyelim.
Token ne güzel kızım?
Token da e, yine bir tür coin gibi bir şey ama onu yapmak daha kolay. Biraz daha böyle e, başka blockchain'lere adapte ediyorsun onu.
E, yapalım bir abla coin.
Abla coin değil, kabla coin mi yapsak? Kablam coin de olabilir.
Ama onu yani Cen kablonun ayrı yazıldığını bilmeyenler kablo coin ne falan diyecektir. Yani o yüzden abla coin diyelim. Yani sizi koruyan coin.
Ha, abla coin deyince herkes anlayacaktır diyoruz.
Ha ya koruyan yani çok fazla çılgınca kazandırmıyor, çok da inmiyor. Böyle sakin savunmacı coin falan gibi bir şeyler yazarsın.
Ee, peki sen onları mesela kendin görülerinle, duru ve kuru görülerinle yükseltme, alçaltma gibi olgulara gidebilir misin? Değerini mesela sen borsayı yükseltebiliyor musun canım ablam uzaktan?
Ben ne olacağını görürüm. Onları değiştirme yetkisi Zeus'ta. Ha Zeus'u kafalarım ama Zeus coin yapmıştık, o da tutmadı.
Ha. <laughs> Zeus coin var mıydı?
Yani alıyorlar.
Aa, kimse almadı herhalde Zeus coin.
Aa, yani şöyle alıyorlar, böyle bir çizelge geliyor, sonra pat satıyorlar. O arada kazanan köşeyi dönen dönüyor güzel kızım yani.
<laughs> Gerçekten işin çizelgesini falan bildiğine göre bayağı bir niyetli, niyetlenmişsin bir aralar herhalde.
O yüzden hani çok bence şey değil. Bir araştırmasını yaptım. Zeus da dedi şunun bir fizibilitesini getirin bana falan. Bunu ben bina etmedim. Kim bina etti bunu falan diye de bir şey yaptı, sinirlendi blockchain falan deyince.
Evet. Biraz o öyle şeylere sinirleniyor değil mi? Yani kendisinden başka hiç kimse bir şey bina etmesini istiyor.
Evet. E, çok çok eski yani. O anca ağaç bina etsin, çağlayan bina etsin falan.
Hala o kafalarda.
E dedim iki bin yirmi dört teknoloji var, bunları insanlar kendi bina ediyor. Nasıl yani kendileri bina ediyorlar falan diyor. Gene bir gürledi, şimşekler, yıldırımlar uçtu bilmem ne.
<laughs> Aman suyuna git canım ablam, fazla gürletme kendisini. Ee, peki ablacığım bu e, voodoo bebeklerle, voodoo bebekler gibi e, coinleri de millete böyle ilişecek şekilde insanlarla sinklenecek coinler.
Yani şimdi öncelikle şuna bakarım. Benim oradan kazancım ne? Bana şimdi kaç coin vereceksin? Kaç abla coin?
Ama ablacığım sen de her şeye maddi olarak bakıyorsun.
Madde, çünkü madde dünyasındayız. Ben astralde böyle miyim sanıyorsun?
Astralde böyle değil misin?
Hiç uğraşmam.
Her şey sevgi.
Her şeyi sevgiyle, duygularla. Ya orada da soruyorum tabii kaç sevgi vereceksin? Kaç, kaç vereceksin?
Auran kaç?
Nefret ne kadar? Sevgi bu kadar, aşk şu kadar falan diye. E orada da onların piyasası dönüyor tabii, ona göre bakacağız.
Anlıyorum canım ablam. Peki e, terazilerle ilgili bir gelişme var mı canım ablam benim?
Teraziler bu e, Satürn eğer e, retrosunu yaparsak E, ki e, yaparsak beş Ağustos'a kadar sürecek. O arada e, teraziler parsayı toplayacak güzel kızım.
Bir de bu arada s- e, bazı bölgelere, bazı işte mekanlara falan e, burcuna göre milleti alıyorlarmış falan gibi bir haberler gördüm canım ablam. Senin başının altından çıkmıştır diye düşünüyorum.
Evet. Ben bunu dedim mi demedim mi güzel kızım?
Ben sen yapmışsındır zaten diye şey yaptım.
Ben yapmadım. Beni duyan, e, buradan izleyenler, aa dur biz de böyle yapalım falan diye mantıklı mı mantıklı. Fakat ablalarını görmeden gene böyle bir şey yapmışlar. Şimdi sen fikri ablandan çal. Onu alma bunu yapma, haber ol her tarafta.
Ondan sonra
Ablandan bir kelime bile bahsetme. Sağ ol ablacığım dese o röportajın sonunda ben gene hiçbir şey istemeyeceğim.
sen yine e, gam yemezsin.
Ben ama onu, o New York'taki o tipi ben biliyorum, o şeyi. Aurasını da tanıyorum. Astralde göreceğim o zaman.
Peki e, <chuckles> peki sen böyle bir şey yapmaya kalkışır mısın canım ablam?
Nasıl aurama bakacak bakalım. Ben o zaman şey yapacağım.
Mesela işte sadece koçların e, girebileceği daireler, binalar veya işte mekanlar.
Şimdi zaten bunu öngörüyorum. Şimdi insanlar böyle aslında tek dostlarının burçları olduğunu anlamaya başladıkları zaman, bu astroloji biraz daha e, geliştiği zaman, yani aslında benim şu an e, falafel filan küçük kafeler.
Hmm.
Bunların devasa tabii ki, çünkü hep seninle o.
İnsanın tek dostu burcu mudur canım ablam? Evet.
Yükselen burcu da onun dostu gibi. Böyle beraber bir ekip çalışması var.
Ha, böyle bir dostluk kurulu. Anlıyorum.
E, şimdi e, bu şekilde devam ettiği sürece benim daha evvelden öngörüde söylediğim burçlarla ilgili ülkeler kurulmaya başlayacak. Çünkü adam e, Koç burcu. Tabii kimi seviyor? Koç burcunu seviyor. Zaten Koç burcunu başka kim sever?
Koçistan.
Dolayısıyla benim e, yani şimdi kısa vadeli planım bir Terazilvanya gibi bir ülke açıp bu ülkenin de e, naçizane başına geçmek isterim.
Allah Allah. He.
Çünkü terazileri benden iyi kimse yönetemez.
Evet.
E, bir tane Koç veç açarız.
Peki mesela Terazilvanya'ya bir koç gelmek istese ne bileyim bir vizedir, bir takım ödemeler falan mı yapmak?
Küçük kampanyamız var. E, tera, Koç'tan teraziye geçecek. üç ay ne kadar gelecekse vize gibi düşün.
He.
beş günlük işim var diyeceğim. beş günlüğüne teraziye geçip gidecek. Koç burcunu normalde öyle patır diye almayız.
Ama o sırada
Kavga, kavga gürültü anında. Fitne fücur onlar. Sok bir ortama. Bak nasıl kavga çıkartıyorlar.
Anladım. Peki mesela e, Terazilvanya'ya bir koç olarak gelmek istiyorum ve e, kampanyadan yararlanarak işte e, kendimi terazi yaptım, geldim beş günlüğüne diyelim. O beş gün içerisinde terazi astrolojisi mi benim e, durumumu etkiliyor?
Tabii ki teraziyle ilgili ne varsa o gün. O, o yüzden geleceğin zamanı da
İşte o kötü. Yani teraziler e, astrolojik olarak çok kötüdürler canım ablam.
değildir. Terazi olarak yani o günleri seçerse mesela terazi, ben dedim ki yani bu hafta teraziler çok iyi kazanacaklar dedim mesela. Sen o haftayı seçip Terazilvanya'ya geldiğinde hem ondan yararlanmış oluyorsun hem zaten Koçveç gibi bir yerde kim yaşar ya da Aslan da diye bir yer düşünüyorum.
He. Hem iyi kazanır. He. Koç veç.
Aslan burçlarının bunları her biri birbirine hava atmaktan orada çalışacak işçi bulamayacak.
Evet.
İşçi içinde kim var ideal? Oğlak burçları, balık burçları.
Evet.
Bunları da oraya işçi olarak gönderebiliriz ama tabii onları da o zaman e, işte aslan burcu yapmak lazım falan filan. Karışık işler ama bir Terazilvanya'yı açalım. Siz o yetkiyi bana bir verin. Bana o yetkiyi verdikten sonra bakın neler olacak.
Yetki mi alman gerekiyor milletten canım ablam?
<laughs> Tabii ki. Yani sırf Zeus tamam diyor, sen yap diyor ama o sırf sonuca bakıyor yani.
E, o tabii yani sen yap der ama sonra e, yarıda bırakır.
Tabii, tabii.
E, ablacığım bu arada sevgili izleyicilerimizden yine mektup yağdı e, bu hafta. Onlardan bir tanesini seçtim senin için.
Evet.
Yani bu zaten seçilmeye çok müsait. Herhalde böyle ilginç objelere yazmalarının sebebi o mektubu seçeyim diye e, şey yapıyorlar. Başarılı da oluyor izleyicilerimiz. Kendilerini tebrik ediyorum.
Oluyor. Peki ücretini gönderdiğimiz soru ücreti. Böyle soru cevaplar. Bakıyorum yani ekonomiciler falan da diyor ki şöyle olacak dolar böyle falan.
Yani bunun için herhangi bir ücret konuşmadığımız için ben şey yapmadım.
Atıyorlar, görüyorum.
Alalım mı bunlardan ücret canım abla?
E al tabii. Bedava.
Allah Allah.
Ben ne yapacağım bu topu? Orada çocuklar top oynayacak şimdi. Bir de cam kıracaklar.
Ee, he, aslında öyle evet.
Ki e, bu arada e, cam kırıklarına çok dikkat etmesi lazım. Özellikle hangi burcun? İkizler Burcu'nun bu dönemde e, çok cam kıracaklar.
<laughs> Peki canım abla, bu güzel bilgiyi de verdiğine göre mektuba geçmek istiyorum.
Geç bakalım.
Ee, merhaba benim güzel ablam diye başlamış mektubumuz. Nasılsın canım ablam benim diyor.
Evet, mektup yuvarlaktır diyorsun.
<laughs> Hayır, doksan dakikadır canım ablam. <laughs> Espriye espriyle dikkat edersen.
Duydum güzel kızım.
Ee, soruyu cevaplayacak mısın canım ablam?
Ne sormuştu?
Nasılsın canım ablam dedim.
Ya onları geç. Geç döndür ama dönüp gene başına geleceksin.
Yok hayır, burada burada hepsi burada.
Yani mektubun yuvarlak olmasının da e, böyle bir şeyi var.
Bir esprisi var evet.
Evet.
Ee, ablacığım.
Bu arada sen meşiğin yuvarlak nedir bilir misin güzel kızım?
Aa, yuvarlak makineden bahsettin. Makine yuvarlaktır diyorsun.
Ya ya. Tabii tabii.
Evet. Ee, ablacığım benim bir maruzatım var demiş. Eşim beni terk etti diyor. Klasik olduğu üzere. E, fakat biliyorum klasik olduğunu e, düşünüyorsun ama bu klasik bir terk ediş değil. Daha önce hiç duymadığım bir terk ediş canım ablam demiş.
Şimdi sıcak oldu.
Ablacığım sen mektubu dinlemiyorsun.
Jagar. E, devamlı bir şeyler bir şeyler bir şeyler.
Ee, tamam. Ablacığım eşim evi terk ederken neymiş efendim? Galatasaray şampiyon oldu diye evi terk ediyormuş. Evde ne kadar futbol takımı forması varsa, ki bizim evde genelde her takımın formasından bir benim bir de eşimin olmak üzere birer çift vardır. Onların hepsini almış. Üstelik benim olanları da alıp evi terk etmiş canım ablam. Bu adam geri gelir mi? Onu çok seviyorum, döner mi bana canım ablam demiş.
Vallahi deplasmana gitmiş güzel kızım, onu söyleyeyim. Yani forma...
Formaları niye götürmüş canım ablam?
E hani demek ki bu bütün formalara girip maçlara gidiyor. Çünkü bu üzerinde Ali Koç falan da yazıyordu yani bütün formaların üzerinde. Onları giyip giyip geziyordur o da.
Ee, ama Hanfin'e ait olan, yani bu mektubu gönderen kardeşimize ait olan formaları da götürmüş. Sadece kendininkileri almamış.
Evet, neden? Neden? Çünkü yengeç ikinci evde. E yaz da geliyor. Bu şimdi ikinci eve gitmiştir. Orada e, tabii ki tek başına oturmayacak orada.
He.
E, oradaki e, ikinci e, yengeç giyecek onu tabii.
Oraya da ona da forma verecek e, falan. Peki geri döner mi diyor. Mümkün değil mi?
Bak, kapatılan bir defter, kitap da olabilir. İçinde bir şey yazıyorsa kitap, yazmıyorsa defter.
Defter. E, zaten yazmıyorsa niye kapatılsın?
Bunu kapattığın zaman
Açık dursun, belki yazarız diye düşünüyorum.
aslında o da güzel bir şey ama işte onu da şey yapmıyorlar.
Yani onu da kapatıyorlar diyoruz.
Bunu ben önermiştim bir sürü follower'ıma. Ee, bunları kapattıktan sonra bir daha açmayacaksın zaten. Yani çocuğun döneceği varsa ki muhtemelen boğa burcu.
Hmm.
Çünkü oburluk bak formalarda da kendini göstermiş. Of o da yatma, ondan da alayım, o formayı da alayım falan diye tam boğa burcu hareketi.
Evet, boğa oburluğu diyoruz.
Evet, e, dönmez, dönmesin de kızımız kendine göre e, futbolla da çok alakası olmayan başka sporlar da var.
E, ne bileyim tenis var değil mi?
Evet.
E, bu, bu, bu şey benim pek alakam yok sporla, o yüzden hani bilemedim ama.
Evet. E, pek bilemedin. E, şöyle bitirmiş canım ablam mektubunu. Ablam e, artık futbolla ilgilenmeyip acaba curlingçi biriyle mi birlikte olsam? E, Rumuz Safoz Körfezi demiş.
Bak aklın yolu bir, o da dedim başka spora yönelsem mi demiş. Başka bir spora bence de yönelsin. Safos Körfezi de şey olmuş yani biraz.
E, Rumuz olarak beğenmedin sanırım.
Ben beğenmedim yani, kızımız muhtemelen Başak Burcu yani ağzından bir laf çıkıyor sonra ne laf ettim ben diye sonra onu düşünmüştür.
Aldım. Şu an ağlıyordur herhalde bu.
Saf, Safos Körfezi demese miydim falan diye.
<laughs> Evet.
Ben normalde hani enerji gönderiyordum ama enerji yerine e, küçük bir taklit de e, hem e, izleyenlere de şey olsun, benim e, yeteneklerimi de görsünler diye.
Anladım. E, Yani e, ya istersen para falan da gönderebilirsin canım abla. Mesela bana da gönderebilirsin para varsa.
O zaten benim e, yorumlarımı dikkatlice dinleyenler alt mesajları görüp zaten e, e, bu zaten özellikle Türkiye'de köşeyi dönenlerin yüzde doksanı zaten Cenk ablayı takip ediyor.
Ha, bayağı zengin oluyorlardır diyorsun. Peki onlar e, takip ediyorlar da seni görüyorlar mı canım ablam? Yani köşeyi dönenler bari sana üç beş ablam senin sayende.
Hayır işte onu diyor. New York'taki adam dönmüyor. Hadi bizim mahalledeki çocuk dönsün. E, dandik bir tane oraya kafe açmış dedim burası yürür. Tamam ablam sağ ol dedi. E, sağ ol ne?
E, ona da ona da hiçbir şey yok.
Gittim gene yüz elli lira kahveye para verdim bir de ona.
Bir de kar- para alıyor senden. Olacak işte, insanlar çok acımasız canım ablam benim. O halde ne gönderecektin canım ablam? Onu gönder de.
Ha, bir e, şey yapacağım. Taklit yapacağım.
Ha, taklit, ne taklidi yapacaksın canım ablam?
Örümcek taklidi.
Aa, <laughs> en sevdiğim taklidin. Ablacığım e, şurada bir örümcek mi var? <laughs> O kadar iyi yapıyorsun ki inanır mısın karıştırdım canım ablam.
Tamam hadi bakalım.
E, uyutacak mısın benim canım benim canım ablam?
E, e uyu öyle kapatalım işte canım hipnozla.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.